Freestyle at demiş arkadaşlar. O zaman freestyle atıyorum arkadaşlar. Canlı yayında ama beat yok. Beatsiz freestyle atıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Yo. Ya. Let's go. Ya. Let's go. Ya. Hava soğuktu da gördün de beni. Ha. Musti'ye baktın da şimdi de ha. Elimde var ki de çapo da ha. Suratına vurdum şimdi de ha. Ya. Mayın tarlasına bastı da kız şimdi gördü de beni. Dedi Musti nasılsın dedim iyi. Orta parmak attı sana şimdi. Ha. Tuttun da götürdün beni bir bak. Ha. Mezardasın tabi kaltakta kaç. Huzur içinde yat tabi papa. Dumanı unuttum yanımdan kaç. Demi de yoktu. Suratın senin tabi de boştu. Beni gördün de tabi de koydun. Orta parmak sana şimdi koştu. Değil mi? Deme gördü de beni. Elimde var benim Fiji. Ha. Milfi de siktim de 40 yaşındaydı da şimdi. Ha. Beni izliyor da kala. Ha. Mehmet Kala'da da faka. Ha. Faka bastığında da şaka. Ha. Şaka yapmam asla tabi. Ha. Elimde var benim çili. Ha. Eke 47 7'da da gördün de beni şimdi. Tut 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 tuttu beni gördü şimdi beni. Ha ha ha. Değil mi? Kaçamazsın da tabi. Ha. Elimde var benim çili. Ha. Tuttu da dolu. Ya. Suratı senin de boştu da baktı da gördü de beni de tabi. Ha ha ha. Hani de şimdi. Ha ha ha. Suratın senin. Ha ha ha. Elime benim. Ha ha ha. Gördü de beni. Ha ha ha. Tuttu da beni. Ha ha ha. Tutamazsın da beni de yok elimde benim de yere gördü de elimde benim de tabi. Ha. Tabi de yok yine sana senin de elimde var ya elimde çayında kenara vurdum da şimdi de yanımda bir kere dedim de sana da figürü. Tuttu suratın senin de boş. Hani elimde benim tabi yok. Hop, deme şimdi gördüm beni de koş. Nasıldı arkadaşlar? Gerçekten inanılmaz bir rapçiyim. Kıskanmayın. Soru sormayın arkadaşlar.